Korona ile ilgili ne düşünüyorsunuz acaba?
Korona.
Korona ile ilgili ne düşünüyorsun amcam? Korona ile ilgili ne düşünüyorsun? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Muhammed Resmi bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün millete soru soracağım. Arkadaşlar ne soracağım diye merak etmişsinizdir. Arkadaşlar bugünkü sorum korona ile ilgili ne düşünüyorlar? Cumartesi pazar günleri yasakları onlara bir zararı falan oluyor mudur acaba? Herkes merak etmiştir bu soruyu ve göreceğiz arkadaşlar milletin düşünceleri ne olacak. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hemen videoyu geçelim. Kolay gelsin abi. Bir soru sorabilir miyiz acaba?
Buyur.
Abi korona ile ilgili ne düşünüyorsunuz acaba?
Korona dünyanın en büyük belası. İnsanoğlunun başına gelmiş geçmiş en büyük hastalık. Onun için bu insanlarımızın inşallah bu virüsten bir an önce kurtulmasını isteriz. Düşüncemiz bu.
Peki abi cumartesi bir de pazar günleri yasakları size bir zararı oluyor mu acaba?
Çok büyük zararı vardır. Esnaf olarak çok büyük zararı vardır. Esnaflar cumartesi pazar günleri iş yaparlar. Onun için bu kısıtlamalarda cumartesi pazarın normale dönmesi bizim için çok büyük faydalı oldu. Esnaflar açısından.
Ha, anladım abi. Çok teşekkür ederiz abi. Buydu galiba düşünceniz.
Tamam.
Çok sağ olun abi. Abi bir soru sorabilir miyiz acaba?
Sor, buyurun.
Korona ile ilgili ne düşünüyorsun amcam?
Valla koronavirüs var. Onu şey yapamayız yani de. İnsanların kendi kendini koruması önemli. Bir de çok abartıldığını düşünüyorum.
Peki cumartesi bir de pazar günleri yasakları size bir zararı falan oluyor mudur acaba?
Evet, çok zarar oluyor. Yani 20 güne iniyor iş günü. Çok zararımız oluyor. Pazar gününe bir şey demiyorum. Yasak olabilir ama cumartesi olmasın.
Düşünceniz buydu yani. Çok sağ olun abi, teşekkür. Amcam bir soru sorabilir miyiz acaba?
Sor, buyurun efendim.
Korona ile ilgili ne düşünüyorsunuz acaba?
Korona duman etti esnafı. Her şeyi de allak bullak etti.
O kadar mı düşünceniz acaba?
Başka ne yapayım, Allah koronadan korusun.
Peki yasaklar falan geri gelmesi cumartesi pazar günü size bir zarar oluyor mu?
Bize küllüm zarar, mahvetti bizi.
O kadar yani.
Evet, çok sıkıntılıyız. Onun için inşallah bir an evvel kurtuluruz koronadan. Aşılarımızı vurulalım, işimize bakalım amcam.
İnşallah amcam.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin abi. Abi bir soru sorsak olur mu acaba?
Tabii.
Abi korona ile ilgili ne düşünüyorsunuz acaba?
Korona bütün dünyaya yayılmış kötü bir hastalık.
O kadar. Peki cumartesi pazar günü yasakları falan size zarar oluyor mu?
Tabii ki yani ticaretimiz gereği mesela 2-3 haftadır açıldığı için işlerimiz daha da iyi oluyor. İnsanlar hafta sonları alışverişe çıkıyor.
Düşün.
Ama yani bu ne kadar gider bilemiyorum. Mesela biz de ailece geçirdik koronayı. Hafif atlattık çok şükür.
Çok geçmiş son abi.
Bu şey yani önlem almak lazım. Önlem aldıktan sonra sıkıntı yok. Ben öyle düşünüyorum yani.
Tamam abi, çok teşekkür ederiz abi. Sağ olun abi. Abi bir soru sorabilir miyiz acaba?
Tabii sorabilirsin kardeşim.
Korona ile ilgili ne düşünüyorsun?
Bence korona diye bir şey yok. Yasak diye bir şey var. Herkes maskesini takmazsa ceza yiyor. Aslında korona diye bir şey yok.
Düşünceniz bu.
Korona diye bir şey yok abicim. Herkes devlet para kazansın diye maske yasağı getirdiler, anladın mı?
Evet.
Onun için inanmıyorum yani koronaya. Bana bulaşmadı şahsen. Hiç takmıyorum. Bak koluma takıyorum koluma bulaşmasın diye.
Anladım abi. Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim kardeşim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kadardı videomuz. Arkadaşlar gördüğünüzle ilgili işte herkes millet bayağı zarara giriyormuş şu yasaklar falan, korona bitmesini de istiyorlarmış. İnşallah biter. İnşallah biter arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadardı gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tek isteğim var, abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Her yerden takip edin, devamı daha güzel olacak. Beklemede kalın, sizi seviyorum.